Arkadaşlar merhaba. Bu videoda hangi cihaz sipariş etmeliyiz? Hangi cihaz daha çok kazandırır ve hangi firma en kısa sürede cihazı gönderir gibi sorular hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce birazcık kendimden bahsedeyim. İsmim Ahmet, 24 yaşındayım. Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bu projeyi yaklaşık bir aydır araştırıyorum. Yani kendi fikrimi soracak olursanız bence Helium bu sektörde çok güzel bir ekosistem oluşturabilecek kapasiteye sahip. Zaten Google'da buna inandığı için yatırım yapmış olmalı. Ben bu projenin başarılı olacağına inanıyorum. Başarı yolunda 300 binin üzerinde ön sipariş alarak ilk adımlarını atmış gözüküyor. Zaman bize doğruyu gösterecek, bekleyip göreceğiz. Hadi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Helium sitesi ana sayfasında Mine yazan butona tıklayalım. Burada görmüş olduğunuz firmalar orijinal lisanslı hotspot cihazı satıyorlar. Bu cihazlar arasında Nebra Indoor modeli en ucuz olanı. Fakat şu anda satın almak istediğinizde bu cihazı satın alamıyorsunuz. Sebebi ise stoğun kalmaması. Yine outdoor modeli var Nebra'nın. Bunu dışarı kurulum yapabiliyorsunuz. Fakat yine bu stokta kalmadığı için Nebra Outdoor modeli siparişi de geçemiyorsunuz. Geriye 3 tane cihaz kalıyor. Bobcat, rak v2 ve Syncrobit. Fakat bu cihazlar arasında da şöyle farklar oluyor. Syncrobit'in kendi dashboard'u var. Yani bu artı bir şey. Yani dashboard'un ne özellikte olduğunu ben de bilmiyorum. Fakat daha iyi kullanımının daha kolay olduğunu söylüyorlar. rak v2 siparişi vermek istediğinizde Calchip Connect sitesinden sipariş verebiliyorsunuz. Ben de rak v2 satın aldım. Bir ay sonra tarafıma ulaşacağını tahmin ediyorum. Fakat eğer siz sipariş verirseniz şu an bir 3 ay 4 ay bekleme süreleri olacakmış gibi gözüküyor. Bobcat Miner 300 var. Yine bu da bayağı sipariş alan, özellikle yeni sipariş geçenlerin yoğun olarak satın aldığı bir cihaz. Fakat ben bunu almanızı önermem. Çünkü çok fazla sıra var ve 3 ila 5 ay arası bir bekleme süresinin olduğunu söylüyorlar. Ben bu sürelerin de aşılacağı yönünde tahminim var. Yani 6 ay belki de 7 ay, eğer şu an sipariş geçerseniz belki 6 ila 7 ay arası bir bekleme süreniz olabilir. Bu da hiç hoş değil. Yani sen buraya bir 5 milyar 6 milyar bağlayacaksın veya daha fazla ve 6 ay sonra eline ulaşacak ve para kazanmaya başlayacaksın. Yani hiç mümkün gözükmüyor. O yüzden Bobcat sitesinden şu anki şartlarda alışveriş yapmanızı tavsiye etmem. Benim aslında size nacizane bir tavsiyem olacak yeni sipariş verecek arkadaşlar için. İki tane firma var yeni. Bunlar Helium tarafından lisans almaya en yakın şirketler. Birincisi Linksdot, ikincisi de Long AP sitesi. Bu şirketleri kovalarsanız işte bekleme listelerine katılabiliyorsunuz veya Twitter'dan bu şirketleri takip edebilirsiniz. Lisansı aldıkları gibi sipariş verirseniz bu cihazlar tarafınıza en kısa sürede ulaşacak cihazlar olabilir diğer firmalara göre. Yani çünkü en azından şöyle bir durum olabilir. Yani parayı uzun süreli bağlamamış oluyorsunuz. Çünkü Bobcat alırsan 5 ay sonra cihaz sana ulaşacak ama Long AP sitesi aldıktan sonra lisansını, siparişini geçtiğinde belki bir ay sonra eline ulaşacak. Yani daha az bir bekleme süresi var. Sen o 2 ayı diyelim ki 2 ay sonra Long AP lisans aldı. En azından o 2 ay boyunca paranı bir yere bağlamamış olursun. Cebinde durur. Bu güzel bir avantaj sağlar size. Videonun başında sormuş olduğumuz sorular vardı. Hangi firma en kısa sürede cihazı gönderir? Şu an benim piyasadan okuduğum kadarıyla rak v2 siparişi geçmeniz, eğer illaki almak istiyorsanız, sıraya girmek istiyorsanız rak v2 en kısa sürede cihazı tarafınıza gönderir. Hangi cihaz daha çok kazandırır sorusunun cevabı da arkadaşlar bütün cihazlar aynı işlevi görüyor. Aralarında hiçbir fark yok. Hangi cihazı alırsanız alın aynı değeri kazanırsınız. Hangi cihazı sipariş etmeliyiz sorusunun cevabı da az önce konuşmuştuk. Videoyu izleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Bundan sonraki videolarda Helium ile alakalı çeşitli bilgiler ve videolar gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.